Kovanlarının girişini koruyan iki bekçi arının işlerini ne kadar ciddiyetle yaptığına bakın. Her geleni kontrol ediyor, yabancı bir tür varsa konmadan onu tehditle kovalıyor. Çocuksan cüssenin önemi yok. Gördüğün ne varsa yapmaya çalışırsın. Belki komik olur ama bu seni engellememeli. Tuhaflıklarını her alanda kullanmaya ve dibini sıyıracak kadar tüketmeye devam ediyorlar. Çok çevik olmalarına rağmen sinsice kaçış planı yapacak kadar da tuhaflar. Tekneden pelikanlara balık atıldığını görüyor ve kendine de oradan pay çıkarmaya çalışıyor. Tekneyi basıyor ve ortaya bu görüntü çıkıyor. Daha yavruyken onlara kendilerini savunma güdüsü yükleniyor demek ki. Kuzunun çocukla oynaması, kendisini savunması ama bunu can acıtmadan yapması. Muhteşem bir görüntü. Tehlike saçan dikenleriyle masum görünüyor. İçine aldığı yemini kendini kapatarak öldürmeye çalışıyor. Ancak bu ölümcül tuzaktan kurtulan da var.
Kimi tadına bayılırken kimi ise mide bulandırıcı buluyor. Tabii bunun yemden mi yoksa yiyenden mi kaynaklandığını anlayamıyoruz. Çünkü konu yine kediler. Günü yine kedilerle bitirelim. Tuhaflar evet ama çok sevimliler. Sorgulamadan sevip yaptıklarına gülelim. Anlamaya çalışmak yoruyor çünkü.